Sağlık Bakanlığı iki bin on üç yılında sözleşmeli olarak altı bin dört yüz yetmiş dört sağlık personelini istihdam edecek. Buna göre bin iki yüz otuz dokuz doktor, bin beş yüz doksan sekiz uzman, beş yüz seksen iki hemşire Türkiye Kamu Hastaneleri Kurumu Başkanlığı'na bağlı yataklı tedavide entegre ilçe hastanelerinde, ağız ve diş sağlığı merkezlerinde görevlendirilecek. Türkiye Halk Sağlığı Kurumu Başkanlığı'na bağlı sağlık evlerinde dört yüz on dört kişi, entegre ilçe hastanelerinde dokuz yüz yirmi beş kişi, Sağlık Bakanlığı'nın acil sağlık hizmetlerinde yedi yüz yirmi bir kişi istihdam edilecek. Adalet Komisyonlarınca yapılacak uygulamalı sınav ve sözlü sınava iki bin on iki yılı kamu personeli seçme sınavlarından lisans mezunları için K P S S P üç, ön lisans mezunları için K P S S P doksan üç, orta öğretim mezunları için K P S S P doksan dört türünden yetmiş ve daha yukarı puan alanlar başvurabilecek. Başvuruda bulunacakların Adalet Bakanlığı, Memur Sınav, Atama ve Nakil Yönetmeliği'nin beşinci ve altıncı maddelerindeki şartları taşımaları gerekiyor. İlk defa atanacaklar için yapılacak sınavın son başvuru günü olan altı Mart iki bin on üç tarihinde altı yüz elli yedi sayılı kanunun kırkıncı maddesindeki yaş şartlarını taşımak ve merkezi sınav tarihi itibariyle otuz beş yaşını bitirmemiş olmak şartı aranıyor.